Yanlış bir şey geldi, şak diye göndereceksin onu. Gönderemiyorsun. Ondan sonra böyle saçma sapan kısaltmalarla uğraşıyorsun. Bak. Evet, ne harfindeyiz? İnsanı bir kimsenin kötülüğünü, mutsuzluğunu istemeye yönelten duygu ne? Latrina diye yerler var. Bak böyle oturuyorlar, beraberce yapıyorlar. Al, hiçbir sorun yok. Şunları görüyor musunuz?
1961 yılında Hakkarili bir baba ve Söğütlü bir annenin büyük çocuğu olarak İstanbul'da dünyaya geldi. Küçük bir bürokrat ailenin çocuğu olarak ömrünün büyük bölümünü Ankara ve İstanbul'da geçirdi. İlk orta ve lise eğitimini Ankara'da tamamlayan Uca, kimya mühendisliği, jeoloji mühendisliği, tiyatro ve gazetecilik eğitimi aldı. Van Erciş'te askerliğini tankçı asteğmen olarak yapan Uca, 1987 yılında Anadolu Ajansı'nın sınavını kazanarak muhabirlik hayatına başladı. Çok sayıda gazetecilik ve televizyonculuk ödülünün sahibidir. 99-2000 yıllarında TRT'de televizyoncu olarak çalışmaya başladı ve kuruluşundan itibaren Kanal D Ankara bürosunda muhabir olarak görev yaptı.
Kurbanlıkların bayramı gibi olmaması için bu kez postu kaptırmamamız gerekiyor. Çünkü kaptırdığımız her post bize okul, su, elektrik olarak...
Anadolu Ajansı, TRT, Kanal D, Milliyet, EP Dergisi, Show TV, ATV ve Star televizyonlarında muhabir ve programcı olarak çalıştı. 99 yılından itibaren kendi özgün sabah programları, yarışma programları ve sahne gösterileriyle İstanbul'da yaşamaya başladı.
Hele bir gel dememi bekleseydiniz.
Ben seni severim, çok seni severim.
Geniş toplumsal kesimlerin sevdiği programlara sunucu, yapımcı olarak imza attı. 99-2003 yılları arasında Türkiye'nin en özgün ve eğlenceli sabah haber şovu Günaydın Türkiye'yi Star ekranlarında sundu.
Kırık, kırık değil, kirik var. Evinde kalıyorum, yiyip içiyorum, arabanın benzinini bile o alıyor diyor. Ha bunun adı başka bir şey ama siz buna para karşılığı sevişmemek diyorsunuz.
700 bölüm yayınlanan Passaparola ve TRT'de 180 bölüm yayınlanan Miras adlı programların sunucusu ve yaratıcı ekibinde yer alan Uca, Maydanoz, Büyüklere Masallar, Pişti isimli stüdyo programlarıyla da Show TV, ATV ve Star TV gibi kanallarda çalışmalarını sürdürdü.
C harfinden devam ediyoruz. Osmanlı'da gayrimüslim erkeklerden alınan baş vergisi C.
Pas.
Metin Uca'nın her tuzluğum var diyene hıyarla yetişmedim, yes yerine alright demek caiz midir hocam? Tüh, alışmadık gözle lens durmaz, her buka maydanoz kitapları toplam 300 bine ulaşan satış rakamıyla yaşadığımız günlere neşeli bir bakış ortaya koymaktadır. Tüm sokak hayvanlarının hamisi, koruyucusu olan ve iyi sandığı derecede İngilizce bilen Metin Uca, evsiz ve hiç çocuk babasıdır. Esprili bir şekilde kendisini böyle anlatır. Metin Uca hayatının neredeyse büyük bir kısmını tek başına geçirdi. Uzun ilişkiler kuramadı. Metin Uca 60 yaşındayım ve yalnızım. Aman bana bir şey olursa diye bir kadınla birlikte olma taraftarı değilim.
Bu o kadına haksızlık olur. Ben kendi adıma yetmeye çalışıyorum. Ölümden de korkmuyorum. Güzel öleceğimi düşünüyorum der. Bir röportajında yalnızlığını şöyle açıklar. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Yalnızlık benim için yeni bir süreç değil. Ben yıllardır böyle yaşıyorum. Merkezde ben varım. Tek başımayım. Hayatımı renklendiren, güzelleştiren bazı unsurlar ve insanlar şu anda yanımda olamıyorlar ya da ben onların yanında olamıyorum. O yüzden benim için çok büyük bir değişiklik olmadı. Sadece kapalı bir mekanda bitirmem, yapmam gerekenleri bir sıraya koyma şansı yakaladım. Hiçbir iktidara boyun eğmeyen, hiçbir zaman bildiği yoldan şaşmayan, her zaman bildiği doğruların peşinden giden hocanın en büyük korkusu ölümle sınanmaktı. Metin Uca 30 yaşında 1,5 ayla anne ve babamı kaybettim. O günden beri de yalnız yaşıyorum. Bağlanma korkum o zamana dayanıyor. Hayatımda hep sevdiklerimle sınandım. Birlikte olduğum 3 kadını da peş peşe kaybettim. Ankara'da ses sanatçısı bir sevgilimle kötü ayrılmıştık. Evde astım krizi geçirdi. Ona karşı çok mahcup olduğum bir hayatım var. Sonra Derya'yı kaybettim. Sonra yine bir başkası var. Bu ölümler hep ayrıldıktan sonra oldu. Kendimi suçlu hissetmedim ama istemeden üzdüm der. Metin Uca her daim araştıran, sorgulayan ve hakikatin peşinde olan bir insandır. Metin Uca, tüm gösterilerimde bir tek şeyin peşindeyim. Bana inanmayabilirsiniz ama size anlatılan ve kocaman doğru bulduğunuz söylenen şeylere inanmayın.
Aşkım mı diyor. Ne kadar kolay. Kim bilir kaç kişiye yolluyordur bayram mesajı gibi. <laughs> Toptan gönder.
Soru işaretlerinizi çoğaltın. Yanıt bulamazsınız bile soru işaretlerini çoğaltmak sizi kuşkuya götürecektir. Aslında insanlığın ilerlemesini sağlayan da o kuşkudur. Bütün tarih boyunca kabul ettikleri sürece yanılmışlardır. 2010'lu yıllarda dünya düzdür diye ortaya çıkanlar da oldu. Bu kabullenmeyle ilgili bir şey. Kabul ettiğiniz sürece inanırsınız. İnandığınız sürece aptallaşırsınız. İnanç aynı zamanda düşünmeyi gerektirir. Onun yarattığı aptallık da pek çok şeyden daha tehlikelidir. Çehov'un söylediği gibi en tehlikeli insan tipi çok inanandır. O yüzden ben inanmaktan uzak durmaya çalışıyorum. İnancın rahatlığının peşinde değilim. Tam tersine araştırmanın, bilimin, kuşkunun peşindeyim. En güzel izinin sürüleceği yerlerden birisi de tarih.
Gerçekten Kızılderili miyiz sorusunun cevabı. Vespucci yerlilerinin çok güzel bir geleneği var. 7 yıl bir yerde yaşıyorlar, her yere sıçıyorlar. Ondan sonra yeni bir yere gidiyorlar.
Kendisine sivri dilli denildiği vakit başkalarının dilini yakalamaktan aşındığı için benimkisi sivri kaldı diyecek kadar cesur, memleket meselelerinde son derece ciddi, hatta öyle ciddiydi ki Cumhuriyet Halk Partisi içinde aktif siyasetle uğraştı. 10. Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer sonrası 2007 yılında yapılan 11. Cumhurbaşkanlığı seçimi için Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıkladı. Cumhurbaşkanı olamasa da tüm Türkiye'nin sevdiği bir isim oldu. Bu adaylık hakkında verdiği röportajda şunları söylemişti. O bir şakaydı, o bir protestoydu. Toplumun geniş bir kesiminde akılcı bir tepkiydi diye de değerlendirdi ama ciddi alanlarda oldu. Benim tek bir isteğim vardı ve ben o arzuma ulaştım. Tüm evlerde evet Metin Uca Cumhurbaşkanı olmayacak ama acaba bu siyasetçilerin dışında bizi gerçekten temsil eden Türkiye'nin yüz akı isimlerden birisi aday olsaydı sorusunu sordular. Keşke yaşadığı dönemde Yaşar Kemal Cumhurbaşkanı olsaydı. Bilimde yüz akı isimlerden birisi olsaydı. Dünyada var böyle cumhurbaşkanları ama bilmenizi isterim ki bu adaylığın ciddiye alındığı kentlerde günün seçimine giren adaylardan daha fazla oy alabilirdim der. Metin Uca 3 Kasım 2023 tarihinde Kocaeli Dilovası'nda seyir halindeyken yaşadığı rahatsızlık sonrası trafik kazası geçiren ve şah damarının tıkalı olduğu öğrenilen sunucu Metin Uca 15 Kasım'daki ameliyatın ardından entübe edilmişti. Metin Uca 3 Kasım günü araç kullanırken fenalaştığı ve bir ağaca çarparak durabildiği açıklanmıştı. Damar tıkanıklığı tespit edildiği ve bu nedenle rahatsızlanarak kaza yaptığı belirtilen Uca paylaşımında şu ifadelere yer vermişti. Sevgili dostlarımız, Bursa'da bir etkinlik için menajerim sevgili Kübra Kalem Baykara'yla çıktığımız yolda Dilovası oksijen çıkışında kendimden geçmem sonucu ağaca vurarak durabildim. Hastanede ilk yapılan tetkikte boyun şah damarlarımın her ikisinin de tıkalı olduğu ve onun yarattığı durum nedeniyle kazanın ortaya çıktığını öğrendim. Kartal Lütfi Kırdar Eğitim Araştırma Hastanesi Nöroloji Yoğun Bakım İnme Merkezi'nde bir hafta boyunca tedavi altında olacağım. Pıhtıların eritilmesi ve tıkanıklığın giderilmesine çalışılacak. İlginiz için teşekkürler. Hızla iyileşip aranıza döneceğim. 17 Kasım 2023'te hesabından açıklama yapan Uca'nın menajeri Kübra Kalem Baykara, Metin Uca'nın yaşamını yitirdiğini duyurdu. Metin Uca'mızı kaybettik. Kalbimiz acıyor yazdı. Yoğun bakım tedavisi süren Uca gece yarısı 1.30 sıralarında vefat etti. Kendisini saygı ve rahmetle anıyoruz.